Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle devasa Doritos yaptık.
Arkadaşlar bende de var.
Onun videosunu çekiyoruz. Devasa Doritos. Doritos Dipas.
Hayır atız.
<laughs> Dipas değil, ketçaplı arkadaşlar.
Atız bu.
Hmm. Bu arada tatları çok güzel.
Arkadaşlar benim soruna bakın.
Yusuf.
Bana acı gibi dedi oğlum.
Ne acısı ya? Ketçaplı işte.
Ha.
Devasa Doritos binası yaptık.
Görüyoruz.
Ne bak.
Böylece vergi kaybı olmuyor. Uzmanlar en az iki yüz üç yüz bin lira tapu harcı çıktığı için oranların da aşağıya çekileceği öngörüsünde.
Burada Doritos devasa devasa yaptık arkadaşlar bunu.
Oha büyük. Büyük. Bak büyük Doritos.
Evet, neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz.
Evet.